Will the owner of the blue car registration BG04DOM please turn your lights off?
Merhaba sevgili futbol severler. Önemli bir akşamda, önemli bir günde sizinle beraber olmaktan çok mutluyum.
Teams to the pitch.
Etihad Stadyumunda Manchester City Liverpool'u ağırlıyor.
This is how Manchester City are lining up.
Bu önemli derbide iki takım da 90 dakika boyunca sahada olacak.
Number 31, Ederson. Number 27, João Cancelo.
Varlarını yoklarını, hepsini, her şeyi sahaya yansıtacaklar.
Number 6, Nathan Ake.
Manchester City şampiyonluk yolunda çok çok önemli bir yerde.
Number 11, Alexander Zinchenko.
Liverpool 59 puanla.
Number 16, Rodri.
3. sırada Manchester City 78 puanla lider.
Number 17, Kevin De Bruyne. Number 47, Phil Foden.
Phil Foden son maçta hat-trick yapmıştı.
Number 9, Gabriel Jesus.
Dikkat çeken oyuncu olarak onu gösteriyorlar.
Number 21, Ferran Torres. And number 7, Raheem Sterling.
Bakalım bu akşam ne yapacak takımı için genç futbolcu. Jürgen Klopp ekrana geldi. Takımlar selamlıyor birbirlerini. Tokalaşıyorlar.
Cheers. Good luck. Thanks. Hey. Good luck. Cheers. Good luck. Cheers. Thanks.
Bugün Liverpool'da Muhammed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino üçlüsü hücumda. Bakalım neler yapacaklar. Manchester City'de kadro bu şekilde ekranlara geliyor. Kevin De Bruyne bugün orta sahada neler yapacak çok merak konusu derken Gabriel Jesus da 52 gol attı bu maça kadar. Bakalım bugün yine golünü atabilecek mi? Alisson kaleyi koruyor Liverpool'da.
Thank you, Etihad Stadium. Enjoy the game.
Bu akşam dediğimiz gibi bu üçlü can yakabilir gol yollarında. Ve hakemin düdüğü geldi. Maç başladı. Nathan Ake, Torres. Şimdi Torres'ten De Bruyne'a pas yapıyor Manchester City. Gvardiol, Ake, Cancelo, Torres. Torres çekti topu. Rodri, Sterling. Rakibinin üstüne gitti Sterling. Attı topu Foden'e. Son maçta hat-trick yaptı Foden. Tekrar hatırlatalım. Sürpriz bir şut Torres'ten. Alisson için kolay bir top. Üstüne gelen topu aldı. Mane'ye attı. Mane'den Robertson'a. Şimdi Van Dijk. Ayağından açtı topu. Torres girdi araya derken Torres tekrar Van Dijk aldı topu. Muhammed Salah. Lefi.
Nathan Ake giremedi araya. Sadio Mane geliyor şimdi. Şimdi Ake Mane'yi savunacak. Mane'nin şutunu Ederson çıkardı. Çok ama çok önemli bir pozisyon kaçtı Liverpool için. Ederson vücuduyla çıkardı topu. Uzaklardan vurdu Firmino kafayla. Az farklı dışarıda, tekrar izliyoruz. Biraz daha aşağıdan gitseymiş gol olabilirmiş. Jürgen Klopp bir an için heyecanlandı. Şimdi Cancelo. Ederson kısa oynadı. Nathan Ake. Şimdi Ferran Torres. De Bruyne. Pas istedi Zinchenko. Zinchenko'dan Sterling'e. Matip izin vermedi. Sterling topu kaptırdı. Kale vuruşu. Alisson kısa oynuyor. Matip. Matip'ten Van Dijk'e. Van Dijk. Rodrigo araya girdi orada. Şimdi Ferran Torres çekti ortayı Sterling'e doğru. Kısa boyuyla yükseldi. Olmadı. Rodri uzaklardan Alisson çıkardı. İki güzel hareket. Harika şut, harika kurtarış. Görüyorsunuz. Şimdi topun başında De Bruyne çekecek ortayı. Çekti. Sterling'e doğru gelen top araya girdi. Liverpool'lu futbolcu. Şimdi Ferran Torres. Torres kaptırmıyor topu. Torres seviyor öyle şeyleri. Sterling'e bir hamle geldi. Gabriel Jesus. Foden'in pasında vurdu kaleye. Fakat defans girdi araya. Ake vurmayacak. Baktı. Sterling'e attı. Sterling'in şutunu Alisson çıkardı. City harika geliyor Liverpool karşısında kaleye. Sterling'in şutu. Efsane çıkardı Alisson. İnanılmaz. Şimdi De Bruyne Ake'ye attı. Ake'den De Bruyne'a. De Bruyne dönmeye çalışıyor.
Sterling. Foden. Zor bir pas denedi, geçmedi. Şimdi bayağı bir zaman sonra Liverpool kaleye geliyor Salah'la beraber. Gvardiol. Mourinho Winner'ın vazgeçilmesi diyebiliriz ona. Geldiği ilk günden beri istikrarlı bir şekilde formasını terletiyor. Şimdi De Bruyne'dan direkt Jesus'un estetik vuruşu direğe takıldı. De Bruyne'dan Sterling'e, Sterling'den De Bruyne'a, De Bruyne alamadı önüne ilk anda. Zinchenko penaltı. Zinchenko penaltı yaptırıyor. Arnold şaşırdı. Arnold ne oluyor diyor. Alexander Arnold. Zinchenko aldı penaltıyı. Mourinho winner, bırakın Jesus atsın dedi. Oyuncusu rekora koşuyor. Kariyer rekoruna. Bakalım gol olacak mı? Ve gol geldi. Ve gol geldi. Jesus attı. Jesus koşuyor şimdi. Sevincini paylaşıyor takım arkadaşlarıyla. İşte gol. Çok sakin, çok relax. Jesus. 29. maçta 53 gol. İnanılmaz bir rakam. City'li taraftarlar mutlu.
Goal for Manchester City, number 9, Gabriel Jesus.
Bakalım şimdi ne olacak? Liverpool beraberliği yakalayabilecek mi? Derken Liverpool'lu futbolcular santradan sonra topu kaybetti. Foden şimdi götürüyor topu. Foden geri çekti topu. Sterling'e baktı. Sterling'e attı topu. Sterling'den Jesus'a. Jesus geçemedi Van Dijk'i. Van Dijk araya girdi. Şimdi Zinchenko Salah'ı karşılıyor. Salah geliyor. Çok hızlı Salah topla beraber. Yine Gvardiol. Salah izin vermedi. Sterling. Attı Jesus'a. Jesus. Jesus. Bakıyorum şimdi. De Bruyne attı. Jesus kaptırdı topu. Aslında kaleye vuracaktı Jesus ama De Bruyne top isteyince onu attı. İyi kullanamadılar bu topu City'li futbolcular. Şimdi Sterling gelişine vurdu. Çok az farkla. İngiliz futbolcu golü kaçırdı. İzliyoruz. Çok güzel bir vuruş aslında yerden. Fakat hedefi bulamadı. Alisson kale vuruşunu kullanıyor. Uzun kullandı Alisson. Salah'a doğru. Salah indirdi. Zinchenko orada araya girmek istemişti, olmadı. Gvardiol var Salah'ın karşısında. Salah Gvardiol'u geçti. Ake izin vermedi orada. Çok önemli bir müdahale. Foden attığı yerde Ferran Torres. Torres'in inanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı City için. Kafa vuramadı. Gabriel Jesus kafa vuramadı sayın seyirciler. Gvardiol yine geçit vermedi bu arada. Bugün harika oynuyor. Foden. Torres'e bıraktı. Foden harika gördü. Torres attı. Foden'den asist geldi Torres'e. Torres seviniyor. Mutluluğunu yaşıyor.
Goal for Manchester City.
İlk yarıda 2-0'lık üstünlüğü yakalıyor Manchester City. Artık son dakikalar ilk yarıda. Ve ilk yarı düdüğü çaldı. City ilk yarıyı 2-0 üstün bitirdi. Bakalım Jürgen Klopp ikinci yarı için hangi hamleleri yapacak? City'de herhangi bir hamle yok görüyorum. Ake izin vermedi Sadio Mane'ye. Cancelo'nun pasını kesiyor Liverpool defansı. Yine Ake. Ake sever top sürmeyi. Ake gitti Ake. Ferran Torres'e attı Ake. Ferran Torres'i Van Dijk karşılıyor. De Bruyne uzaklardan deniyor şansını. Alisson çıkardı bunu da. Aldı Alisson topu.
Şimdi Firmino. Geçit yok Firmino'ya. Foden. Geç kaldı. Manchester City'nin bir sonraki maçı yine Şampiyonlar Ligi'nde rövanş maçı oynayacak Paris Saint-Germain'le Fransa'da.
Happy birthday to Nathan Walker, celebrating his birthday today from Dad and Lucy.
Bu maçı kaybetmek istemiyor Manchester City. Çok önemli onlar için bu maçta. Şimdi Cancelo bıraktı Mane'yi. Thiago'ya doğru gitti fakat Foden kötü bir pas. Sol kanada dönüyorlar. Zinchenko geri döndü Gvardiol'a. Gvardiol bugün enfes oynadı. Kevin De Bruyne'dan Ferran Torres'e. Ferran Torres'ten Jesus'a. Jesus döndü şimdi. Rodrigo. Sterling. Zinchenko. O da bugün çok çalışıyor. Zinchenko uzaklardan denedi. Köşeden denedi. Olmadı. Bu topun gol olduğunu düşünsenize. Yılın golü seçilir.
Substitution for Liverpool, coming off the pitch, number 9, Roberto Firmino, to be replaced by number 16, Gerard Moreno.
Firmino çıktı. Firmino üzgün. Moreno 16 numarasıyla girdi oyuna. Fabinho. Lefi. Matip. Lefi. Thiago orada kaptırdı. Rodrigo araya girdi. Şimdi Foden önüne doğru attı. Jesus hızlandı. Çok hızlandı Jesus. Çok açtı ayağından. İnanılmaz açtı. Şimdi Matip'le oynadı. Alisson biraz riskli bir pastı. Fakat düzelttiler arayı desek yeridir. Moreno. Şimdi Zinchenko bugün Salah'a ne var diyor ne Zinchenko izin verdi diyebiliriz. Mourinho winner defansından dolayı mutlu. Takımı derken Foden topu kaptırdı. Matip orada açtı ayağından. Mane kaçırdı. Mane karşı karşıya kaçırdı sayın seyirciler. İnanılmaz bir an. City için şans anı.
Cancelo. De Bruyne. De Bruyne'dan Jesus'a, Jesus'tan Cancelo'ya. Harika çıktı Cancelo. Cancelo götürüyor topu. Cancelo. Şutunu çekti. Alisson izin vermedi. Alisson çıkardı. Mane Thiago'ya döndü. Thiago'dan uzun top. Moreno'ya doğru. Moreno'yu Gvardiol karşıladı. Gvardiol bugün harika oynuyor. Hoca neresi faul? <laughs> Diyesim geldi arkadaşlar.
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch, number 7, Raheem Sterling.
Raheem Sterling
Coming onto the pitch, number 20, Bernardo Silva.
çıkıyor. Yerine Bernardo Silva oyunda. Bruno Winner ilk hamlesini yaptı böylelikle derbide. Şimdi Bernardo Silva yeni girdi oyuna. Capcanlı taze kan. Götürdü topu. Atamadı. Atabilseydi eğer o topu. Van Dijk orada izin vermedi Ferran Torres'e. Cancelo. Gvardiol. Yine geçti önüne. Bir şekilde bozdu onu. De Bruyne'nin şutunu Alisson çıkardı.
Substitution for Manchester City.
De Bruyne bu şutu çekti.
Coming off the pitch, number 17, Kevin De Bruyne.
Mourinho Winner tarafından kenara alındı.
To be replaced by number 8, İlkay Gündoğan.
Alkışlanıyor. De Bruyne. Şimdi kaptanlık bandı İlkay'a geçti.
Substitution for Liverpool. Coming off the pitch, number 3, Fabinho. Coming onto the pitch, number 12, Joe Gomez.
Nathan Ake. Orada harika bir orta. İlkay'ın kafası. Alisson bunu da çıkardı.
Substitution for Liverpool. Coming off the pitch, number 66, Trent Alexander-Arnold.
Şimdi Foden çıkıyor. Wirtz giriyor.
To be replaced by number 18, Takumi Minamino.
Oyuncularını alkışlatıyor. Mourinho winner. Liverpool'da da Alexander Arnold çıktı. Gabriel Jesus orada aslında güzel pozisyon tutmuştu. Zinchenko uzaklardan denedi şansını, Alisson çıkardı. Zinchenko'nun şutunu Alisson çıkardı. İnanılmaz.
İlkay orada denedi şansını. Olmadı. Wirtz uzaklardan denedi şansını. Dışarı çıktı top. Şimdi Alisson kısa oynadı. Van Dijk oynadı. Van Dijk uzun oynadı. Mane'ye doğru. Wirtz aldı topu Wirtz. Wirtz'in şutu. Alisson onu da çıkardı. Dakika 90. Şimdi uzatma dakikası 4 dakika olarak belirlendi. Oraya bakarken topu kaptırdım. O Wirtz'ten harika pas. Minamino. Minamino 90 artık son dakika. Çok kötü ve maç bitti. Manchester City bu önemli karşılaşmadan 2-0 galibiyetle ayrılmayı başardı. Penaltıdan Gabriel Jesus attı. Arkadaşlar, videomu izlediyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Mutlu günler, iyi akşamlar.